Minikliğin yanına gidelim mi?
Olur. Sana bir şey anlatayım mı? Dünya, dünyadaki en yaşlı kişi 122 yaşındaymış.
Neyi? Oha! Ama civciv ana kadar yaşlı değildir. Ha ha ha.
Evet.
Çünkü civciv ana 500 yaşında.
Evet.
Evet. Hadi minikliğin yanına gidelim.
Arkadaşlar burada bir yığın para var. Acaba bunlarla ne yapabiliriz?
Hmm, biriktirip bir şeyler alabiliriz belki.
Evet.
Neyse. Tukiş bir şeyler arayalım mı?
Olur.
Çünkü canım çok sıkılıyor.
Aa burada bir vagon var.
Nerede?
Burada bak.
Aha! Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ne geldi?
Paraları bu vagonun içine koyup taşıyacağız.
Evet çok ağırdır onlar.
Hadi yapalım. Tın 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 tın.
Koyduk.
Aa, Minikcik. Bak aklımıza bir fikir geldi ve onu yaptık.
Nedir o?
Tabii ki de paraları vagonun içine koyup taşıyoruz artık.
Çünkü çok ağırlardı. Çok iyi bir fikir arkadaşlar.
Hey! Bir sonraki video için görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar benim ayağım iyileşti.
Evet, hastaneye gittik ve alçıya sardılar. Ve a- alçıya aldılar ve o kadar da uzun sürmedi. He, alçıları şimdi çıkardık ve rahatça yürüyebiliyor. Minikcik artık rahatça yürüyebiliyor. Yay! Görüşürüz.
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 Görüşürüz.